Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Boz yavrumuzu bir teke atalım dedim. Bakalım bize ne yapacak? Sabah saat 6:35 yavrumuzu attık. Kanat tüyüne girdi. Heyecanlı. Yerde çekecektim ama kalktı. Sıkıntı yok, kalkışında biraz olsun gösterdim arkadaşlar. Kuşumuz kendini bir ısıtsın. Sonra altına kuş açalım. İlk defa tek uçuyor. Normalde 2-3 kuş uçuruyordum. En sona kalıyordu. Bir 10-15 dakika uçuyordu kuşların üstüne. Şimdi bakalım bugün bize ne yapacak, ne kadar uçacak, neler yapacak. Hep birlikte sizlerle beraber gözlemleyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Şu an hala geziyor. Biraz kanadını ısıtsın. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Girişini bilmiyorum, tam çekebildim ama çok güzel geldi. İlk seferini yaptı arkadaşlar. Maşallah kızıma benim. Kardeşini biliyorsunuz, bunun atmaca vurmuştu. O da düzeldi. Onu da uçuracağım. Onu da uçurmaya başlayacağım yakında. Onu da sizlerle beraber izleriz. Yalnız buradan gözüme, kameraya güneş geliyor. Ben şu tarafa geçeceğim arkadaşlar. Şuraya oturayım. Yönümü öbür tarafa çevireyim çünkü dediğim gibi güneş geliyor. Şu sandalyeme oturayım. Junior da diyor lan benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Ben oraya geliyorum, sen buraya geliyorsun diyor. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle, buradan şöyle yapayım ben şöyle. Ha, kuşumuz da geziyor zaten, geçsin. Orada patladı arkadaşlar. Ağacın oradan geçerken heyecanlandı. Bir de orada patladı.
Kırlangıçlardan aşırı ürküyor arkadaşlar. Tuhaf bir şekilde kırlangıçlardan acayip derecede ürküyor bugün. Sanki atmaca görmüş gibi uçuyor kuş. Bakın. Kırlangıçlar acayip. Ve gerçekten kafa bulandırıyorlar biliyor musunuz kırlangıçlar? Yani kırlangıç çok olduğu zaman atmaca geliyor direkt. Öyle de bir şey var. İnşallah gelmez. Birkaç tane de atlar bakarız. Hayvan biraz kızmış da arkadaşlar. Yavru ama kızmış biraz da. Bakın kanat dövmeye çalışıyor. Ya şu anda pek bir şey beklemiyorum zaten bundan. Bunları makaslayacağız. Tüyden sonra o zaman izleyeceğiz arkadaşlar. Asıl o zaman belli olacak. Aferin. Aferin. Güzel hareketler yapmaya başladı. Hedef iki tane kuş atacağım birazdan. Kuşun üstüne oynasın biraz bakalım. İnşallah. Aha buradan geldi. Allah kaçırmıyor. Aferin benim kızıma. Öbür taraftan geldi. Daha yeri de belli olmadığı için bir anda geldi. <laughs> Eşek sıpası maşallah. Bakın bir de orada patladı. Hızını alamadı yine. Telin orada. Buradan hızını alamadı. Bir de orada patladı. Orada tel var arkadaşlar. Telden herhalde telden ürküyor. Bir şekilde telin oradan geçmeye mi çalışıyor artık, ne yapıyorsa kuş beynini ne düşündüğünü bilemiyorum şimdi tabii. Aferin. Bir yer yapmaya çalışıyor büyük ihtimal. Geçti gene. Arkadaşlar şimdi dişi erkek hani yavruları da ayrı tutmak neden faydalı biliyor musunuz? Kuş erken kızar. Eğer bir arada olursa. Bir arada olmazsa kızmaz. Mesela bu kuşu 2 gündür şu yeşil kümeste birkaç tane erkek var. Orada hani kanadını dinlendirsin diye koydum. Kanat altı tüyü biraz geçsin diye koydum fitilleri. Orada hemen aşıyı almış erkekten. Aferin kızıma. Aferin sana maşallah. Arkadaşlar farkındaysanız tersliyor. O da işte kanat altı tüyde olduğu için bu. Daha tam kanat altı tüye girdi. Daha oraları fitilleri tam yani çıkmadı. Hafif fitilli. Ha uçar mı? Uçar. Ama işte böyle tersleme yapabiliyor. Tersleme yapmasının sebebi de canı yandığı anda bırakmaya çalışıyor taklayı. O yani. Şöyle altına iki tane kuş açtım.
Bunları hedefe doğru süreyim ben. Hadi bakalım ihtiyarlar. Yavaş yavaş. Heh. Sen de kızım yavaş. Heh. Zaten hemen gördü bakın. Hemen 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 hemen. Aferin benim kızıma maşallah. Maşallah güzel. Çalışıyor arkadaşlar. Çalışkan. Güzel. Hiç olmazsa bir şeyler yapmaya çalışıyor hayvan. Önemli olan da o zaten. İçinde ne varsa dök çıkmaya çıkarıyor. Gezme güzel. Bakın kuş da açtık altına. Bakalım şimdi ne yapacak. Gene gelebilir. Geldi. Aferin. 2. Aferin benim kızıma. Aferin. Kısa kısa da olsa bir şeyler yapmaya çalışıyor. Günaydın. Eyvallah kardeşim. Geliyor buradan bakın böyle geçti. Orada patladı arkadaşlar ağacın arka tarafında. Oradan dönerken heyecanlanıyor hayvan bir şekilde. Orada patladı kaç kere. Yaklaşık 20-25 dakikadır uçuyor maşallah. Gezmeye de yapıyor artık. Alttaki kuşa da pek bakmıyor. Biraz da kızgınlık var. Bunlar da böyle bekçilik yapıyorlar bana. Eşlik ediyorlar. <laughs> Benle kuş takip ediyorlar. Balkon Family de burada. Keyifleri iyi. Keyifleri çok iyi arkadaşlar. Şimdi onları yerlerine alacağım. Bir iki gün dursunlar önce bir. Ne kadar aşılı olsalar da bir iki gün orada bir dinlenecekler. Bahçenin havasına alışacaklar. Oradan gelir mi? Eşek fake attı bize. Bize fake attı arkadaşlar. Ama girecek, sıkıştırdı kendini. Bayağıdır geziyor. Bayağı dolaştı, yükseldi bir. Şimdi tekrar alçaldı bahçenin üstüne. O ağacın oradan dönerken orada bir patlıyor. Orayı çözemedi daha. İnşallah çözer. Gel bakayım, sıkıştın. Gel şurada oyna. Girecek arkadaşlar. İyice sıkıştırdı kendini. İyice sıkıştırdı kendini. Ya arkamdan gelecek şuradan.
Sıkıştığı zaman nereden geleceği de belli olmuyor. Geldi. Aferin. Aferin kızım maşallah. Yoruldu arkadaşlar. Yaklaşık 40 dakikayı buldu. Dışarıda falan çok patladı. Özellikle ağacın oralarda çok patladı. Şimdi kendini yapmaya çalışıyor. Yer yapmaya çalışıyor. Mücadele veriyor. Bakın oradan geliyor. Geldi. Evet. Aferin benim kızıma. Yine 5 dakika yaptı. Büyük ihtimal inecek arkadaşlar. Mayada belirtiler başlamış herhalde. Bunları uzak tutmak lazım birbirinden. Çekilin kenarı. Çekilin kenarı. Başka yerde cilveleşin. <laughs> Eşeğ eşekler. Bakın yine orada patladı. O ağacın orayı çözemedi. Orada sıkıntı yaşıyor sürekli. O ağacın orada sıkıntı yaşıyor. Çözer herhalde, bir şeyini atsın, heyecanını atsın biraz da. 3-5 güne çözer daha ilk. Olacak o kadar. Maşallah kızım. Yine oradan gelebilir. Aferin. Ay tersledi. Eşek sıpası maşallah. Neyse. Tersledi düştü arkadaşlar. Hedefin tam ortasına indi. Maşallah. Evet arkadaşlar, boz yavrumuzun ilk uçumunu sizlerle beraber paylaştım. İyisiyle, kötüsüyle, artısıyla, eksisiyle malzeme ortada. Allah sizlere daha iyilerini nasip etsin.